Hepinize merhaba dostlar. Bugün Battlefield 1 Sina Çölü'nde yine birlikteyiz. Bakalım neler olacak, neler başımıza gelecek. Bence güzel bir maç bizi bekliyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler dostlar. Beni almadan gidiyordu. Bak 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 olaya bak. Ben sizin nereye gidiyorsun hacı? Hacolar. Bu videomuzda destek olarak oynayacağız. Arkadaşımız arabayı, motoru sürüyor. Hadi dostum gidelim. Hadi gazla. Araç çok var oyunda ya. Güzel ama eski seviyorum ben yani. Sevdim. Oyuna hala alışmaya çalışıyorum. Biraz rahatsızlığım var. Konuşamıyorum tam. Şimdiden kusura bakmayın.
A flame trooper kit is available near your location.
Haco G'yi aldılar. Hadi bakalım. Devam ki. Vur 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 vur. Oğlum niye fırlatıyorsun bunu geri? Manyak. Motoru fırlattı ya la. Deli ya.
Bu mühimmat sana.
Nişancı var orada. Nişancı var orada. <laughs> Gördüm. Hadi abi kur. Yok artık bunun üstüne kurabiliyoruz mu? Yok. <laughs> Ulan <laughs> harita dışına gittik ya. <laughs> Komedi ölüş <laughs> hala gidiyor. <laughs> Ulan ölüş bile komedi oldu ya. Ama benim suçum yok ki yani. Şöyle bir şey görmedim.
Mühimmatı al.
Nerede? Aldık burayı.
Uçak vurabilir miyiz? Hadi deneyelim ya. Vurduk. Güzel. Uçağı vurduk. Ve daha farklı şeyler lazım.
Şu mühimmatı al.
Aha biri indi. Öl öl öl. <laughs> Öl artık yani.
Şu mühimmat senin.
Düştü mü lan? Hadi uçağı vurduk bu sefer de. <laughs> Çok iyi. Bir uçak daha gitti. Seviyorum böyle işleri ya. Güzel yani. Uçağı falan vuruyoruz. Kimse yok mu? Aldık burayı. Susturuculu. Devam bakalım. Şu motoru bir de ben alayım ya. Hadi bakalım. Yanlıya yanlıya gideceğiz. Gel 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 gel. Gel tamam gel, kızma gel. Hadi gidelim. Ne demek, ben de rica ederim. Yok artık. Abi o arabayı nasıl vuracağız ki böyle ya? Var mı bomba falan ya? Devam devam. Bir uçak daha düşürdük. Her videoda düşürüyoruz bir tane zaten. Alıştık. A bölgesini alır mıyız? Ne diyorsun? Deneyelim be. Adamı inmiş bizim ya. Kaçmış yani. Bizim adam piyasada yok. Sevdim bu silahı da. Vur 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 vur. Adam var. Destek lazım.
Acilen takviyeye ihtiyacım var. Biraz mühimmat al bakalım.
Info. Nerede? Yukarıdan sıkıyor. Görmedim ama tahmin ettim. Yani nereden vuracağım başka? Erkek. Hadi bakalım. Doğma %100, %50 değil. Biraz geç doğuyor ama olsun. Bu silahı açtım arkadaşlar. Neymiş bu? Bununla oynuyor. Madsen LMG hafif diye bir silah. Yani farklılık olsun diye. Ne yapayım?
Aha mühimmat.
Al mühimmat al.
Şu mühimmatı al.
Paket. Sen de al mühimmatı. Evet.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Her yerde var mühimmat. Atarız. Kapışmayın.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Sıkıntı yok. Mühimmat var. Havan kursak nereye vuracağız ki? C'yi mi vuracağız?
We have taken objective Duff.
Abi kuramıyorum ki. Çok uzak ya. Yakından vurmam lazım. Nişancıya bak, ta şuradan gördüm yani. Manyak nişancı. Kuracağız burayı bir yere. Ölmezsek. Vurdu bak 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 bak.
Yardım edin.
Oo, uçak. Destek atıyoruz yani uçağa. Ne yapalım beyler? Atlı matlı bir şey gelmesin arkamızdan. Hiç çekemem atlıyı. Ölmüyor bir de, zor ölüyor ya. Tam yerine attık bence. Yok kimse. Şurada var mı? Şuraya atalım. Aha vurduk düşmana. Şimdi geliyor. Al bakalım. Öl artık abi. Yani öl artık. Geliyorlar. Güzel güzel. Şuraya atayım.
Şu mühimmatı al.
Bu büyük mermi kutusunu açacağız.
Bu mühimmat sana.
Bakalım. Hücum Seferoğulları hücum. Osmanlıyız. Osmanlı oyunu dediniz kaç sefer. Oynuyoruz. İzleyin arkadaşlar. Yorum atın. Sizden başka beklentimiz yok. Yorumlarınız değerli. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim.
We have taken objective Charlie.
Teşekkür ederim hepinize. Hadi bakalım neler olacak.
Aha sana mühimmat.
Kurabiliyoruz mu? Kurduk. Nereye atalım? Dağa gidiyormuş. Şuraya bir atayım ya.
Yok, geliyor ama. Şuraya geliyor. Vurduk mu? Gelmemiş. Bir daha attım. Erken attık yine. Şurada.
Şu mühimmat senin.
Şurada fight var.
We have lost objective Charlie.
Attım yanacıyı. Geliyorum. Yukarıdan. Kimse yok burada. Evet. Info. Ona da vurduk. Hayda. Vur vur. Bir ara ölürüm bir ara. Neredesin? Neredesin? Şuraya atsam. Uzak ya. Şuraya attık. Şuraya attık. Şuraya atalım. Kimse yok, tamam. Sal abi. Şu anlık saldık. Şurada vardı bir tane bir ara ya. Ne oluyor lo? Oo. Çanta atalım da beslensinler.
We are losing objective Duff.
Buraya kuracağım bu sefer ya. Niye kurulmuyor? Kur abi. Ha, çok iyi. Ya hak. Hadi be. Şurada araç. Araç şuradaydı ya. Şuraya atayım bakayım, adam vardır belki. Gitmiyor o kadar. Vuramıyoruz. Arkamızda adam da kaynıyor.
We are losing objective Charlie.
Yedi mi? Vurduk.
Mühimmat. Aha orada.
Hoş abi. Kafama attı sanki. Neredesin? Kim vurdu ya? Kim vurdu diye gittik. Güzel güzel. Devam ki. Şuraya geleyim de şu C'yi bir alalım ya.
Mühimmatı al.
Atlı. Hadi abi. Neredesin abi? Abi ya garipler ya. Garip vuruşlar var. Kötü timingler var. Şu oynanışa bak bak bak. Ne yapıyorsun şimdi sen? Yani amacın ne? Yani nerede düşman var oraya yatıyor gibisin. Biraz hayırlısı ama hani görüyormuş gibi demek istediğim. Yani şu hile olayını bırakın, hile hurda olayını ya. Boş iş bunlar. Oğlum duvara mı çarpıyor? Niye gitmiyor benim? Ha. Vurduk mu o? Yedi bir tane. Abi bunlar da işlemiyor ya. Keşke işlese yani. Hala sıkıyor bak bak. Hala bana sıkıyor. Az canım da olsun da. Nereye kurabiliriz? Çaktırmadan şuraya kursak. Şöyle yapsak. Ne diyorsunuz? Sen orada dur. Geliyorum. Geldi. Vurduk. Vurduk. Güzel. Bir tane daha. Hadi abi.
Halfway there, we have the upper hand.
Kaçtı. Ortaya aldım. Gel ortaya azıcık. Hadi be. Şuraya aldım. Yedi mi? Yedi. Vurduk. <laughs> Güzel. Şuraya atalım. Atamadık. Hadi abi bölgeyi alacağız ya.
Aha biraz mühimmat.
Aldık aldık bence.
Mühimmat. Aha orada.
Ne yapıyor la bu manyak? Deli. Aldık burayı. Güzel.
Ölünün içinde duruyoruz ya. Arkam var ya, düşman dolu düşman.
We are losing objective Charlie.
Hayda, sen nereden çıktın abi? O ne lan, kol çıktı orada.
Aha biraz mühimmat.
Abi çok kötü yerde. <laughs> Lan kola bak, baga bak. <laughs> Vantilatör gibi dönüyor. <laughs> Efsane oğlum, ne lan bu kol? Ne oluyor? <laughs> Duvarın içinde can çekiyor. Komedi ya. Çok iyi. Sevdim. Evet şöyle yap.
We have lost objective Charlie.
Tekrar alırız. Sıkıntı yok. Tekrar alacağız. Kurdum kurdum. Geliyorum. Aha geldi. Attım. Vur vur. Vurdum, öldüm. Ağır tank hasarlı deyip duruyor.
An enemy armored train is en route.
B'ye mi geleyim ya? Yok ya. Benim adamların yanına gideyim. Ağır hasarlı deyip duruyor. Kalıcımız da var ha. Aha. Adamlar gelmiş. Rushlıyor bize ya. Abi çok garip öldüm ya. Garip ölümler yaşıyorum <laughs> yani. Ne bu ya? Çözeceğiz. Çözeceğiz bence. Tren gelmiş.
An enemy armored train has arrived.
Abo. Abo düşman treni gelmiş. Abo. Şöyle bir gelelim.
Aha sana mühimmat.
Abi kuramıyor mu ben hala bunu? Şimdi yakından oynayacağız azıcık.
Aha mühimmat.
Evet. Devam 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 devam.
Şu mühimmatı al.
Atadı. Lan manyak aklım aldı.
Aha sana mühimmat.
Neredesiniz dayolar? Daha bir atalım bakalım biri var mı? Kimse yok. Şuradan şuralarda biri. Oğlum nereden at? Duvardan nasıl gitsin o? Atlı. Aha.
Bana mı kilitlendi yani? Koca tren beni mi gördün? Taarruz uçağını vurdu. Bütün kara kuvvetlere bana döndü bir an. Ne oluyor ya? Hadi bakalım. Lan D gidiyor. Alo. Orma.
Şu mühimmatı al.
Şu şeyi kurmam lazım. Havana. Hadi abi.
We have lost objective Duff.
Ne demek lost? Ya hak. Vurduk mu? Vurduk da. Şöyle yapalım. Hafif daha sola. Şimdi oldu. Oo, bayağı vurdum. Vurdum ama. Bahem vuruldu diyor. Güzel. Vururuz abi, vururuz. Vuracağız. Durmak yok. Yok ediciyiz. Şurada daha iyi gibi ya. Sis çöktü ya. <laughs> Şu map'te sis bence güzel değil. Açık olacak abi. Çöldesin zaten ya. Neyin sisi? Mantıken. Göremiyorsun ki kim kimi ne yapıyor belli değil. Ayda sen nereden gördün ya? Benim önümü göremiyorum. Zırhlı tren vurana bak. Zırhlı tren. Sana güzel bir Ali Cengiz oyunu mu yapsak, ne yapsak? Abi ben bu trene vurmam lazım. Onun için. Geldim.
We are losing objective Freddy.
Oo. 1 2. <laughs> Ama bayağı vurdum ya. Havanla da vurduk. Trenin patlaması lazım. Yoksa rahat uyuyamayacağız. Merkürlüler. Hadi Osmanlı.
We are losing objective Freddy.
Britanya'ya ya. Şuna bak, bölgesi kalmış. Bir de treni var. Yeriz biz bunları. Hadi bakalım.
We have taken objective Apples.
Neredesin? Geldim. Abi tren nerede, ben oradayım. Patlatacağız. Bakayım. Vurdum.
Bir daha attım. Boşa mı gitti lan ikinci?
We have lost objective Freddy.
Abi daha ne kadar vurayım yani? Ne kadar vurabilirim? Havanla vurduk. Tank savarla vurduk. Ne varsa atıyorsun. Aslında bir şey var da bunu bakan be. Neyse deneyeceğiz. Hadi bakalım, güzel yer. Vurduk. Bence patlatırız. Tarete devre dışı çok iyi. Biri daha git. Bombayı da attık. Da küçük araç vurdu. Tareti patlattık. Hadi bakalım. Devre dışı diyor.
We have lost objective Apple.
Devam devam. Bam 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 bam. Patlatacağız. Şöyle yapalım. Almışlar ya. Abi ne oluyor ya?
Haydi bu hedefi zapt edelim.
Edeceğiz de. Şuraya ben bir çıkayım bakayım be. Nerede tren? Hadi abi. Atlıya vurmaya çalıştım da. Şu gitmedi. Gitti mi? Ya abi bir kaçma ya.
Birine daha yer mevcut mu? Kimsede mühimmat mevcut mu?
We are losing objective Butter.
Kovalıyor adam. Boşa attık mermileri. Zırhlıyı vuracaktık. Ama vuracağız ya. İnat ettim. Patlayacak o tren. İnat yani. Bakalım. Nerede bu tren ya? Burada bir yerdeydi ya. Orada bir yerde hala. Abi silah çekene kadar, sıkana kadar zaten yani. <laughs> Silahı çektik. Tetiğe basacağız zaten.
We are losing objective Butter.
Ahirete gittik. Ahiret yolundan selamlar. Güzel maç da hani bazı mekanikleri garip ya. Ama oyun güzel. Şöyle geleyim.
Bomba gidiyor.
We have taken objective Edward.
Abi nerede bu tren?
Vurdum ama. Patladı mı la? Patlamadı. Hedef düştü.
We have lost objective butter.
Hayda. Trenle vay var ya, oyalanmaktan bölgeler gitti yani. Bizimkiler trene girdi. Hepimiz yani. Abi tren bitiyor, uçağa başlıyor ya. Keskin nişancı var şurada da. Patladı bence. Helal be. Evet arkadaşlar. Bir Sina videosunda sonuna geldik. Zafer Osmanlı bayrağımızı çaktık haritaya. Fazla kill olmadı ama sevdim maçı. Trenle uğraştık biraz. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Tekrardan görüşmek üzere. Videolarda yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinize musmutlu günler dilerim.